Sizin bayramını kutluyorum. Eşinizle, çocuğunuzla, ailenizle, sevdiklerinizle huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ailenize, eşinize, dostunuza, hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram diliyoruz. Bizim de selamlarımızı iletin. İnsanlar bizden kentin sorunlarını çözmemizi bekliyor. Büyükşehir'le barışarak 150 bin tona yakın asfalt döktük. Ve ben huzurlarınızda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e bir defa daha teşekkürü bütün Bayraklılar adına bir görev biliyorum. Biz Bayraklı Belediyesi olarak bugüne kadar sorunu doğru tespit edilmiş, projelendirilmiş ve Büyükşehir'e iletilmiş herhangi bir işimiz geri dönmüş değil artık. Ve ben buradan tüm çalışan arkadaşlarımızdan, bütün Bayraklılar adına Tunç Soyer'e bir alkış rica ediyorum.
Değerli günde bayramını kutlamakla yetinmek istiyorum. Hepinizin bayramını en iyi dileklerimle kutluyorum. Emek mücadelesine, sendikal mücadeleye her zaman birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler emeğin ve sendikal mücadelenin teminatıdır.
Biz hakka inanıyoruz ve bu hak yolundan da dönmeye asla niyetimiz yok arkadaşlar. Biz sizleri seviyoruz. Biz sizlere inanıyoruz. Sizin hakkınız, sizin alın terinizin karşılığı bizim boynumuzun borcudur. Bayramın size, ailenize, çevrenize, ülkemize mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar.